Kıymetli Batmanlı kardeşlerim, hepinizi sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Anadolu'da tarihin başladığı şehre selam olsun. Bugün burada Sayın Cumhurbaşkanım, bu Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Batman'ımıza kazandırdığımız yeni sağlık tesislerinin açılışını ve yenilerinin müjdesini vermek üzere bulunuyoruz. Kıymetli Batmanlar, bizi ayrı düşmüş göstermek isteyenler varsa işte burada ve beraberiz. Bizi bölmek isteyenler varsa işte burada ve birlikteyiz. Batmanlı kardeşlerim, biz bir arada oldukça, birlikte yürüdükçe yollar kısalacak, aşılmaz denilen engeller aşılacaktır. Güneş sanki kendisinden doğuyormuş gibi aydınlık bu şehrin yüzü hep gülecek. Aziz Batmanlar, bugün sağlık hizmetlerimizin Batman'daki bölümlerini size takdim etmek için buradayız. Batman'da toplam hekim sayımız 2002 yılında 109 iken bugün 254'ü uzman tabip olmak üzere 693'tür. Yapılan yatırımlarla birlikte yatak kapasitesi 1150'ye ulaşmıştır. Nüfusa oranla yoğun bakım yatak kapasitesi bakımından ilk 5 ilimiz arasındadır. 49 aile sağlığı merkezinde toplam 198 aile hekimliği birimimiz hizmet vermektedir. 400 yataklı yeni kadın doğum ve çocuk hastalıkları hastanemiz Batman Bölge Devlet Hastanemiz ile birleşerek Eğitim Araştırma Hastanesi statüsü kazandı. İlimize yakışır bu yeni sağlık tesisimizle Batman artık yeni hekimler yetiştirecek.
Eğitim Araştırma Hastanemizle birlikte 2018 ile 2021 yılları arasında 3'ü ilçe devlet hastanesi, 4'ü sağlık kompleksi olmak üzere yaklaşık 550 milyon lira maliyetli 18 projemiz tamamlanmıştır. Bunun yanı sıra yatırım programımızda bir yeni hastane ve 5 aile sağlığı merkezi olmak üzere 6 projemiz daha bulunmaktadır. Çok yakında inşaatına başlayacağımız 500 yatak kapasiteli Batman Şehir Hastanesi projemizin ihalesi de yapılmıştır. Batman'ımıza hayırlı olsun. Kıymetli Batmanlı kardeşlerim, Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve himayelerinde sizlere daha çok hizmetler getirmeye kararlıyız. Batman'ımızın bir evladı bizim evladımız, kardeşimiz, ağabeyimiz, büyüğümüzdür. Biz birlikte bir devlet, birlikte bir milletiz. Hepinizi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, saygıdeğer Batmanlılar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın